Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere bilgisayarda ses değiştirici uygulama nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle videoya başlamadan önce video, videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. O zaman isterseniz videomuza başlayalım. İlk önce e, tarayıcıyı açalım. Uygulamamızın adı Dubbing A I. Ben direkt şuradan basacağım zaten. Bakın ilk sayfada zaten çıkıyor. Dubbing A I nokta i o. Buna tıklıyoruz. En altta Download Dubbing for Free yazıyor. Ona basın. Zaten otomatik olarak yükleme başlatılıyor. Ben şurayı kapatayım. İndirilmesini bekliyoruz. İndirildi. Direkt dosyayı aç diyorum. <clears throat> Siz de bu süre boyunca kanala abone olmadıysanız olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şuradan evet'e basıyoruz. Create Next'e basıyoruz. Install. Bekliyoruz. Virüs tarayıcısı varsa bende olduğu için ben direkt izin veriyorum. Otomatik olarak e, indirdiği için izin istiyor. Yani bir sorun yok zaten uygulamada. YouTube'da birçok videosu var. Yeniden izin veriyorum. Kendi başına kurmaması için e, virüs tarayıcı engel oluyor, o yüzden. Bekliyoruz. Evet, artık e, bitti. Finish diyor, basıyoruz. Otomatik olarak uygulama açacak. Ben şurayı kapatayım. Burada giriş yapmanız lazım. Ben direkt şuradan e, Google'da giriş yapacağım. Burada kayıtı kesiyorum. Evet, ben giriş yaptım. Şimdi continue'ya basıyoruz. Ben şunların sesini alacağım şu an. E, videoda olduğum için ses yankılanması yapmasın. Ayarlardan sonra değiştirebiliriz, ben göstereceğim. Continue, all done basıyoruz. Burada e, Discord'da, O B S'e, Zoom'a, General Network'a kurabilirsiniz. Ben Setup Later diyeceğim. Daha sonra kuracağım. Uygulamamız e, gördüğünüz gibi açıldı. Her gün zaten e, yenileniyor ücretsiz sesler. İsterseniz Pro versiyonu da var. E, şimdi ben şurada sesimi yeniden açacağım. E, volume'e biraz vereceğim. E, bir, iki, bir dakika. bir.
Bir.
Gördüğünüz az önce zaten sesimi değişmişti. Şimdi dikkatle bakın. Kendi sesinizi duymak istiyorsanız Hear Myself'e basacaksınız. Seslerinizi değiştirici aktif etmek için Voice Changer'a basacaksınız. Şu an e, sesimi duymuyorum, aktif etmedim. O zaman başlayalım. Merhaba, arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu? Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi.
Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Selam.
Na nasılsın?
Na nasılsın? Sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu? Alo.
Alo. Adam solda.
Adam solda. bir iki.
Bir iki. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi sesler böyle değiştirebilirsiniz biliyorsunuz.
Sesler böyle değiştirebilirsiniz.
Şuradan şöyle kapattım. Alt tarafta da e, Valorant'ta her oyun karakterinin sesi var zaten kendisinin. Ama maalesef ki e, Pro lazım. Para vermek istiyorsanız verip şunları alırsınız. Ben ücretsiz versiyonunda devam edeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.